Hiç olmayan sevgiliye merhaba. Kalbim hiç yavaşlamamıştı bu kadar ya da hiç azalmamıştı bu kadar ışık odamda. Ya da hiç bu kadar sensiz kalmamıştım. Ya da ne bileyim, hani olur ya ayrı tenlerde aynı dudaklar. Hiç yaşamadım onu ben. Hiç yeteri kadar olmadım benim. Yeteri kadar dolduramadım ciğerlerime seni. Şimdi senin yerine üç dakika bile sürmeyen nikotini dolduruyorum ciğerlerime. İsmini yazmaya çalışıyorum o dumanın içine. Gittiğinden beri soğuk derim. Son bir kez sarılamadım ya sana. Ondan beri soğuk işte. Dakikalar sayıyorum artık mesaj atman için. Ama ondan da ümit yok. Onu sevdiğini biliyordum da inandırmak istemiyordum kendimi. Sonunda sen gösterdin bana olması gereken şeyi, yani gerçeği. Duyuyorum da zaten hep onunmuşsun. Hiç benim olmamışsın. Ama sana söz, nasıl gelmeden önce seni her gün rakı bardaklarında aradıysam, şimdi umudu arayacağım o bardakların içinde. Ama siz yine kavga ederseniz, tartışırsanız söyle bana. Ben bir yolunu bulup barıştırırım sizi. Yapmadığım şey değil, biliyorsun. Mutlu ol diye yanındaydım ama becerememişim onu da. Neyse, onunla mutlusun ya, o bile mutlu eder beni. Bundan sonra ne yapacağım bilmiyorum. Boş çerçeveleri dolduracağım sanırım. Bir de iyi yanından bak. O hep yanında, hep seni sevdiğini söyleyecek. Elini o tutacak yerime, o sarılacak sımsıkı, o koruyacak seni bu şehrin bütün kasvetinden. Bense bu şehrin kasveti olacağım artık. Yağmur olacak üstüne gözyaşlarım, kar olacak derimin soğukluğu sana. Acı olacağım, hasret olacağım, umutsuzluk olacağım, yalan olacağım, doğru olacağım. Her şeyi olacağım da bir senin olamayacağım be sevgili. Bir güneş olamayacağım üstüne doğan. Bir neşen olamayacağım artık senin. Ha bir de beni sorarsan ben bıraktığın yerde değilim artık. Aramıza ihanet virajları girdi. Bıçak kadar keskin. Gelme bana o yüzden. Sakın dönme geri. Onu koy yerime. Aynı benim senin yerine koyduğum bardaklar dolusu alkol gibi. İlk başta zor gelir, dayanamazsın. Özlersin belki beni. Ama sakın üzülme sen. Sahte benler var nasılsa etrafında. Yapay sevgilerin üstünde gerçek yalanları olan insanlar. Düşünüyorum da ya yüzünü güldürmek yerine üzerse seni onlar. İşte o zaman ben yeniden çıkıp gelirim. Bulurum bir yolunu ve yine tebessümün olurum. Ha bu arada doğum günün kutlu olsun sevgili. Hiç olmayan sevgiliye elveda.